Selam arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yine sizlerleyiz ve bu çok güzel renkli araba parkurumuzu yaptık. Şimdi arabamıza da çok güzel yeni bir pil yerleştirdik. Aç anneciğim. Koy bakalım. Şimdi onu süreceğiz. Araba çok hızlı gitmeye başladı. Pilini değiştirince hızlı gidiyor.
Anne sen oradasın. Anne sen oradasın. Ben de oradayım.
Evet.
Seni geziyorum.
Evet, beni gezdiriyor Deniz.
Ben oradayım. Sen de oradasın.
Evet, Deniz arabayı kullanıyor. Ben de yanında oturuyorum. Geziyoruz. Nereye gidiyoruz acaba? Nereye gidelim?
Araba tahtası yerdeyse.
Gidiyor. Gidiyor. Hızlı gidiyor değil mi?
Evet, şurada sürüyorum.
Açalım şöyle biraz. <laughs>
Anne, önce onu tararım anne.
Neden?
Asat. Evet, Asat anne.
Ya da çok dur. Şöyle birleştirelim iyice ya da. Çok dolaşsın.
Evet, dur. Evet, yatır.
İyidir böyle, evet.
Anne sen eve yatma.
Evet, sen koy.
Adada nasıl gidecek? Nasıl gidiyor abi?
Güzel gidiyor.
Anamı buraya koyayım anne.
Gidiyor. Çok hızlı gidiyor. Ne kadar viraj yaptık değil mi? Bak döne döne gidiyor. Başı dönecek arabanın.
Ama oradan düz gidiyor. Oradan düz gidiyor öyle.
Hı hı. Değiştir, orayı da değiştir. Hı. Güzel oldu.
Şimdi saat. Bak oradan nasıl var.
Evet, eğlenceli bir parkur. İstediğimiz şekilde verebiliyoruz ve araba her şekilde gidebiliyor rahatlıkla. Biz bunu çok seviyoruz ama akşamları daha güzel oluyor. Çünkü ışıkları daha güzel yanıyor. Önceki videolarımızda bulabilirsiniz eğer izlemek isterseniz. Değil mi?
Evet, size yeniden göstermek istedik çocuklar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz. Hoşça kalın.